Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Milli Eğitim Bakanlığı'nın bütün okullara dağıttığı 3 adım AYT fizik sorusunu çözmeye devam ediyorum. Ben bunu önemsiyorum arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı da çok önemsiyor. Muhakkak sınavdan önce çözülmesi gerekir. Genelde çıkmış sorular 3. adımda oluyor. 3. adımın çözümünü çoğu platformda bulabilirsiniz. Çünkü bir üniversite sınav sorularını almış. Ben daha çok ikinci adımı çözeceğim ama yine istek olursa üçüncü adımlarını da çözeceğim. Şimdi vakit kaybetmeden hemen soru çözümlerine başlıyorum. Birinci soru bir ivme zamanla ilgili bir sorumuz. Şimdi diyor ki doğrusal yolda hareket etmekte olan araca ait ivme zaman grafiği verilmiştir. Araç 0-10 saniye aralığında 300 metre yol aldığına göre araca ait hız zaman grafiği nedir diyor. Şimdi bir defa ilk hız var mı yok mu belli değil. O yüzden ben varmış gibi çiziyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Bu hız. Tabii ki sürem 10 T. Şöyle şurasının ilk hızının ne olduğunu bilmiyorum. Fakat şu kenarın 10, şu kenarın 50 olduğunu biliyorum. Neden? Çünkü eğim bana ivmeyi verir. İvme de 5. O yüzden şu kenar 10 sa diğer kenarın 50 olduğunu biliyorum. Şimdi bu durumda şuranın alanı 250 çıkacaktır. Yamuğun. 300 metre yol aldığını söylüyor soru. Demek ki alttaki dikdörtgen, küçük dikdörtgenin alanı 50. O zaman buradaki hızın 5 olması gerekir diyorum. Yani bu aracın ilk hızının olması gerekir. Yoksa 300 metreye gidemeyecektir. Şıklara baktığımızda E seçeneğin doğru olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Hız zamanda eğim ivmeyi verirdi. Onu hatırlatayım. 5'i oradan kullandık. 50 bölü 10'dan. Alanı da yolu verir. Onu da kullandık. Bu iki bilgiyi kullanarak soruyu çözmüş olduk. Hemen ikinci soru. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda KLM cisimleri şekildeki gibi aynı büyüklükte V hızıyla fırlatılıyor. Şimdi burada ilk başta şu dikkatimi çekiyor. Sürtünme yok. Çok güzel. O zaman K ile M aynı bakış açısına sahip olacağız K ile M için. İlk hızının yukarı ya da aşağı olmuş olması önemli değil. K ve L bir atış hareketi yapıyor. Sürtünme de olmadığı için K ile M'nin hareket ivmeleri çekim ivmeleridir. O yüzden bir doğru. Hemen bakıyorum. M üçüncü yargı hemen dikkatimi çekiyor. M'nin ivmesi K'dan büyüktür diyor. Hayır. O da çekim ivmesiyle hareket ediyor. Yanlış. L'nin ivmesi K'dan büyüktür. Biliyorsunuz bir önceki dersimizde eğik düzlemde ivmenin G sin alfa olduğunu söylemiştim. G sin alfa. G sin alfa G'den büyük olamaz. G, G sin alfadan daha büyük. Yani K ile M'nin ivmesi L'den daha büyük. O yüzden ikinci yargıda yanlış. Cevabımız o yüzden A seçeneği arkadaşlar. Soruma geçiyorum. Doğrusal bir yolda hareket eden KL araçlarının konum zaman grafikleri verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. 0T aralığında araçlar aynı yönde hareket etmektedir. Arkadaşlar araçların ikisi de artı yönde hareket etmektedir. Çünkü yukarı doğru çıkıyor. Yani aynı yönde hareket etmektedir. İfademiz doğru. Her iki araç da ivmeli hareket yapmaktadır. Eğer konum zaman parabolikse arkadaşlar, konum zaman eğer parabolikse hız değişendir. Düzgün değişendir. Dolayısıyla ivmeli bir harekettir. O da doğru. Peki diyeceksiniz hocam ivmesiz nasıl çizilirdi? Hatırlayalım. İvmesiz konum zamanın düz olması durumuydu. Yani birim zamanda eşit yollar alması durumuydu. O zaman ivmesiz derdik. Ama şimdi diyemiyoruz. İvmeli diyoruz. Hemen devam ediyorum. Üçüncü yargı. T anında K aracı L'nin X kadar önündedir. Hemen bakalım. T anında L aracı tam bir dakika yanlış oldu. Biraz daha üstten. Şuradadır L aracı. K aracı da 2x'tedir zaten. Şu mesafe arkadaşlar 2x'ten büyüktür. Özür diliyorum. X'ten büyüktür. Yani X kadar önünde değildir. O yüzden cevabımız arkadaşlar C seçeneği. Dördüncü sorumuz. Doğrusal bir yolda hareket etmekte olan KL araçlarının konum zaman grafikleri verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi araçlar birbirine yaklaşmaktadır diyor 0T anında. Doğru. Çünkü neden doğru? T anında yan yana olmuşlar.
T süre boyunca araçların hızları eşittir diyor. Şimdi baktığımızda K T sürede X kadar yol almış. L de X, T sürede X kadar yol almış. Okey. Ama şöyle bir gerçek var. K eksi yönde hareket etmiş aşağı doğru indiği için. L artı yönde hareket etmiş. Hızların büyüklükleri eşittir. Yönlerinden dolayı kendileri eşit olamaz. O yüzden ikinci yargı yanlış. Burası çok önemli arkadaşlar. Hızların eşit olması başka bir şey. Hızların büyüklüklerinin eşit olması başka bir şey. O yüzden 2 yanlış. T anında araçlar yan yanadır. Evet dedik zaten. Aynı noktaya da buluştukları için T sürede bu araçlar yan yanadır ve dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Dünyada serbest düşmeye bırakılan bir taş yaklaşık 10'luk ivmeyle hareket eder. Aynı taş Mars'ta serbest düşmeye bıraktığımızda ivmesi yaklaşık 4 olur. Yani taş Mars'ta saniyede daha az hızlanır. Örnek verelim. Dünyada her saniye hızı 10-10 artarken Mars'ta her saniye 4-4 artar. Buna göre verilen grafiklerden hangisi taşın hareketini en iyi şekilde ifade eder? Şimdi hızlanma dedik zaten. Hızlanacak, serbest bırakılmış. O yüzden Adana yanlış, sabit hız. Edirne'ye bakın, yavaşlamış. Taşı serbest bıraktığınızda yavaşlamaz. Ceyhan da gider. Çünkü Mars'ta serbest bırakılmış ilk hız sıfırdan farklıdır. Bursa o da gidiyor. Çünkü ilk hız yoktur. Yani sıfırdan başlamak zorunda ikisi de. Denizli'ye baktığımızda evet ikisi orijinden başlamış, serbest bırakılmış. Ama dünyada gördüğünüz gibi daha fazla hızlanmış olduğu için, Mars'ta daha az hızlandığı için cevabımız D seçeneğidir. Altıncı soru yine bir ivme zaman sorusu. İvme zaman grafikleri arkadaşlar hız zaman grafiklerine dönüştürülüp çözülmelidir. Ben bunu her zaman bu şekilde söylüyorum öğrencilerime. Hız zaman grafiğine dönüştürüldükten sonra çözülmelidir. Şimdi diyor ki doğrusal bir yolda durgun olarak harekete başlayan cismin ivme zaman grafiği verilmiş. Bana aldıkları yolları sırala diyor. Hemen hız zaman grafiğini çizersek, şöyle boş bulduğum bir yere hız zaman grafiğini çizersek, biliyorsunuz hız ivme zamanda alan hızı verir. Yani burada 2 birimlik bir hız artışı varsa burada 0, burada da 1 birimlik hız artışı var. O zaman hızım önce 2'ye, Sonra T2T aralığında hız artmıyor. İvme sabit, ivme 0. Sonra bir birimlik bir artış söz konusu 3'e gelecek. Sürelerde arkadaşlar aynı. T, 2T, 3T. Şimdi hız zaman grafiğini aşağı yukarı çizdik. Hemen kalemin rengini değiştiriyorum. Buranın alanı x3'müş. Buranın alanı x2'ymiş. Buranın alanı x1'miş. Zaten tabanlar eşit. Görünüyor. X3 en büyük. Sonra x2. Sonra da x1. Hiç hesaplama yapmamıza bile gerek yok. O yüzden arkadaşlar cevabımız E seçeneği. Dünya atmosferine giren küresel bir cisme ait hız zaman grafiği verilmiştir. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi atmosfere giriyorsa bu eleman şöyle aşağı doğru bir hızı var. Tabii yukarı doğru bir direnç kuvvetiyle karşılaşacak. Bir de bu adamın ağırlığı var. Şöyle. Şimdi ve bu adamın yavaşladığını biz grafikten görüyoruz. Çünkü hızı 2V'den V'ye düşmüş. Şimdi biz yavaşlamayı nasıl tanımlıyoruz fizikte? Yavaşlama net kuvvetle hızın ters olması durumunda mümkündür. O zaman F net'in yukarı doğru olması gerekir. Hıza ters. O yüzden direnç kuvvetinin ağırlıktan büyük olması gerekir. O yüzden 1'e bakalım. Başlangıçta cisme etki eden sürtünme kuvveti cismin ağırlığından büyüktür ifadesi doğrudur arkadaşlar. Hemen ikinci ifadeye bakalım. Atmosfere girdikten sonra cisme etki eden sürtünme kuvveti zamanla artmaktadır. Şimdi bakalım hemen. Sürtünme kuvvetinin formülünü yine boş bulduğum yere yukarı yazıyorum. FD K kare. Hatırlayanlar K kare. Yani direnç kuvveti hıza bağlı. Bu hız azalıyor. O zaman direnç kuvveti ne yapacaktır? Azalacaktır. Bu artmıştır diyor. O yüzden arkadaşlar ikinci yargımız yanlış. 3. Cisim artan bir net kuvvetin etkisinde diyor. Yavaşlayan hareket yapmıştır. Yavaşlayan hareket yapmıştır doğru. Fakat en son bu limit hıza varıyor. Yani direncin mg'ye eşit olması durumuna doğru gidiyor. FD büyükken mg'ye eşit durumuna geliyorsa FD gitgide azalıyor demektir. Sonunda eşitlik olduğu için net kuvvetin sıfır olması gerekir. Yani net kuvvetin azalması gerekir. Ama bu artan bir net kuvvet diyor. O yüzden üçüncü bir yargımız da yanlıştır. O yüzden cevabımız A seçeneğidir. Arkadaşlar üçüncü yargı gerçekten kaliteli bir yargı. Öğrencinin bilgisini kaliteli bir şekilde ölçüyor. Yani yavaşlayan evet ama azalan bir kuvvetle yavaşlayan hareket dememiz lazım. Çünkü sonunda ivmesiz hareket yapacak. Yani net kuvvetin sıfır olma durumu gerçekleşecek.
Hava direncinin ihmal edildiği ortamda KL cisimleri şekildeki konumdan 10 ve 20'lik hızlarla düşey atıldığında KTK, LTL sürede yere çarpıyor. Yere çarpma süre oranlarını bulunuz diyor. Şimdi biz biliyoruz K pratik yoldan çözersek hızını 10-10 azaltacak ve arkadaşlar 2 saniyede yükselecek ve hızı 0 olacak. Sonra tekrar 2 saniye aşağı inecek. O yüzden TK'mız TK şöyle güzel yazalım. 4 saniyede yere düşmüş olacak. Şimdi L'ye bakalım. L 5, 15, 25'i baz aldığımızda buradaki 40 şu ikisini kapsıyor gördüğünüz gibi. 15, 25. Zaten hızı 10'dan başlıyor. Dolayısıyla L'de 2 saniye havada kalacak. Yani cevabımız arkadaşlar Bursa 2 olacaktır. Evet, böylece ikinci adımı hareketin, bir boyutta hareketin ikinci adımını çözmüş olduk. Yoluma devam edeceğim arkadaşlar videolara. Abone olursanız, destek verirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum.